Selam arkadaşlar, Ümmet Meen iki kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir Clash of Clans bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar belediye binası üç oldu. Ben bunu şey yaparken belediye binasına kadar yükseltirken yine kayda girmiştim. Yine kayıt kapandı. Yine bir aksaklık oldu. Şuradan hemen ödülümüzü alalım. Olsun, bu, o zaman da belediye binası üç e, şeylerini falan koyarız. Şimdi arkadaşlar önce bir klan kalesini inşa edelim. Şuradan ödülümüzü tekrardan alalım. Çok güzel. Şimdi yapacağımız şey arkadaşlar, şuradaki şeyleri de bak on taşı alalım. Şurada da biriktirdim. altı bin iksir dört bin altın var kullanabileceğimiz. Arkadaşlar burada bunları aldıktan sonra ben yani bu videodan sonra yeni bir belediye binası üç düzeni yapacağım. Şöyle iksir toplayıcısını, iksir deposunu, kaynaklar, altın madenini ve altın deposunu alacağım. Bunlar onar saniyelik. Sonra laboratuvarı alacağım. Arkadaşlar laboratuvarda yükseltmeler yapabiliyoruz bildiğiniz üzere. Ee, karakterle işte oradaki askerlerin gücü yükseliyor. Şimdi alabileceğimiz ne kaldı? Düşük. Ha, tuzaklar da var. İki tane bomba. Onları da şöyle koyalım. Öylesine rastgele koyuyorum arkadaşlar. Bu videonun en son işi olarak havanı alacağız. Şöyle. Koy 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 koy. Ve duvarlarda koyduk. Kaynaklar bitti. Savunma bitti. Bir tek ordu kampı kaldı. Onu da koydum. Şimdi şu taş kutusu da varmış şurada bir tane. iki, bir, sıfır. Taş kutusunu da yerleştirdim. Alınsın. sekiz bin altın daha geldi. Bunları biriktireceğim arkadaşlar. Belediye binası dörtte beşte falan kullanalım. üç için daha lazım değil. Şimdi klan bulmamız lazım değil mi bizim? Klan bulmamız lazım. Hemen katıl diyorum. Klan ara diyorum.
Şuradan kendi klanıma gideceğim. Yazamadım. Ara dedim, buldum ve katıl dedim. Şöyle kapatalım o ekranı. Şimdi arkadaşlar şu etrafı biraz temizleyelim saldırıya geçmeden önce. İsteğimizi de gönderelim. Ne isteyelim? Ne istesek? Madenci isteyeceğim. Bir de büyücü. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, şurada laboratuvarda otuz bin istiyor. Görmüş olduğunuz gibi bizim depolarımız maksı on yedi bin beş yüz. Ne kadar istiyor? beş dakika. Şunu da hemen on saniyede. Aa, işçiler boş. Diğeri ordu kampına gidiyor. Güzel. Ben güzel ganimetli çok kupalı bir köy bulayım, hemen geliyorum. Videoyu hiç kesmesem de yeriymiş, tek attık arkadaşlar yüksek ganimete. Şimdi önce bir havanı indirelim. Şuradan. Sonra şuradan okçu kulesini indirelim. Gerçi şurada top da vuruyor da o biraz sıkıntı çıkaracak. İki tane şuradan. Şu dördünü de buradan gönderdim. Okçular o topu indirin lütfen lütfen. Hadi. Çok güzel top indi. Şimdi şurada bir top kaldı köyü üçlememiz için. Bu arada arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Yavaş yavaş büyümeye çalışıyoruz. Yavaş yavaş da büyüyoruz zaten. Bu arada üçleyemedik mi köyü? Dur, hayır, üçleyelim lütfen. İksir deposu daha yeni indi. Bari biraz ganimeti alalım. Bu arada arkadaşlar kanala Clash Royale'de videolar çekmek istiyorum. Yani onun için biraz sandık falan biriktireceğim arkadaşlar. Ondan sonra videosunu çekeceğim. Telefonumdan arkadaşlar çekince kayıt maça girince donuyor biraz, RAM'i düşük telefonun. O yüzden bilgisayardan çekeceğim onu. Biraz sandık falan biriktirelim. P E S Royale'de de birkaç da sandığımız da orada olsun. Videosunu çekeriz. yüzde kırk sekiz hayır ya. Hadi bir indiremediniz. Neyse yüzde elli olsun, geliyorum. Ve yüzde elli üç kapat. Bekleyemeyeceğim. on kupa biraz kötü.
Şuradan beş doğrudanmış. Şuradan birlik eğit diyeceğim. on beş tane yine mecbur okçu görevini tamamlıyoruz çünkü. on beş tane de barbar. yedi, altı, ordu kampı bitiyor. dört, üç, iki, bir ve sıfır. Şu okçular da iptal et. Heh, on sekiz. Şuradan biraz daha barbar. Şuradan biraz on beş okçu. Geriye kalanın hepsini barbar bas. Oo, otuz beş barbar. Çok güzel. Şunları falan toplayalım. Şunu da yükseltelim. Bir dakikalık süresi var. Şöyle ordu birazdan kalkar. Ordu kalsın. Ben güzel ganimetli bir köy bulayım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar az önceki saldırı gibi bir köy çıktı karşıma, az önceki köy gibi. Ben buradan tekrardan saldıracağım. Şimdi şuradan bir okçu dikkatini dağıtsın. Şuradan biz gönderelim biraz. Şuradan üç devi gönderelim. Şu barbarları bekleteceğim. Şuradan da az temizleyelim. Okçu kulesini oluşturmak amacıyla. sekiz barbar şimdilik dursun. Devler hedefine doğru yavaş yavaş gidiyor. Yalnız canlar da fazla azalıyor. Bunları hemen iki seviye yapalım da. Hazır devlere kilitlenmişken üç tane buraya, üç tane buraya. Bir tane de buraya gönderdim. Okçu kulesi bize çok şey mi çıkaracak? Hadi lan barbarlar, gidin oraya. Okçu kulesine ya. Hain barbarlar sizi. Hain barbarlar. Hadi dev. Hadi dev ve köy üçlendi. Çok güzel. O kadar barbar da yiyemezsin yani artık. Etraf temiz. Ve çok güzel bir kupa ve ganimet. Harikulade. Şimdi gelelim köye. dört beş dev yapalım. Dur on beş tane şunu basayım da. Tamam, çok güzel. Şimdi arkadaşlar dükkanla şu havanı alalım. Şuraya koyalım şimdilik. Ben zaten düzenimi yapacağım. Şuradan bir görev daha bitirmişiz. bin beş yüz yirmi beşteyiz. Dükkandan havan al da bitecek bundan sonra. yetmiş beş daha gelecek. O on taş da alacağız. Çok güzel olacak. Gayet iyi. Şimdi arkadaşlar şu kalan bir işçiyle de ne yapalım?
İksirle yükseltme mi yapsak? Savunma mı, kışla mı? Arkadaşlar hazır ganimet varken iki bin istiyor değil mi? Şunu çok güzel. Hazır ganimet varken ben bu ordu kampını ikinci seviye yapmak istiyorum. Bu ağacın süresi bitsin. Şunu da gönder. Tam iki bin denk gelsin. Video dışında da zaten ben geliştiririm köyü arkadaşlar. Depoların maksını falan otuz bin yaparım. Ve şuradan videonun son işi olarak yeni aldığımız ordu kampını ikinci seviyeye on beş dakikalık yükseltme süresine gönderiyorum. Ve bu videoyu da burada noktalıyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.